Bugün sizinle beraber bunu oynayacağız. Bu, yakında Brawl Stars videosu gelecek, merak etmeyin. Uzun zamandır Brawl Stars çekmedim biliyorum. Ama bugün yapacağız. Değil mi kardeşim? Yanımda da kardeşim var, o da var.
Baba. Ben izleyeyim, ben oynamıyorum ha.
Hangi harita?
Abim oynuyor, ben izliyorum.
Ee, bu güzele benziyor.
Canım ben öyle anlaşmıştık hafta içinde.
Klasik. Ah!
Karışma, elini yüzünü yıkma yüzüne. Hafta içinde yapmıyoruz.
Ya reklam gel.
Dinleniyoruz, kendi dersimizi yapıyoruz. Ya.
Ama ben oynamıyorum, izliyorum sadece.
Tamam.
Ben tabletimi şarjı koydum, anne günlerimi koyuyor, sonra dolsun diye.
Başlıyoruz. Hangi takım olalım?
Bay bay.
Mavi takımdan hangisi olalım? Kırmızı olalım.
Hayır.
Bu. Silahımız var. Silah güzel değil. Beni iyi dinleyin. Arkadaşlar beni iyi dinleyin. Ben sizin patronunuzum. O neydi? Kim attı oğlum? Sen mi yaptın?
Yakından gel.
O biz. Bizim takım. Şimdi arkadaşlar.
Sekiz katlı apartman artık iki kata inmiş durumda. Enkaz üzerindeki o büyük beton bloklar, kirişler, vinçler yardımıyla alındı ve arama kurtarma ekipleri özel cihazlarıyla, teknolojik imkanlardan da
Oğlum siz nereden görüyorsunuz?
Şöyle çıksana.
faydalanarak kimi zaman kazmayla, kürekle, hatta elleriyle enkazı araştırdılar, iğneyle kuyu kazdılar. Gün boyu dinlendi. Hatta gün içerisinde yapılan dinleme diğerlerinden biraz daha farklıydı. Herkesten normalde sessiz olması isteniyordu. Tam sessizlik komutu geliyordu. Ancak bu kez kimsenin kıpırdamaması istendi. Yani hareket dahi etmeleri, etmemeleri istendi. Özel cihazlarla, sismik efekt cihazlarıyla bir ses, bir işaret arandı. Ama sonuç alınamadı. Çok değil. Yayına girmek, girmemizden on dakika önce de o kadar olmasa da bir sessizlik istendi.
Ne kadar var? Olur. Burada ne alalım?
Yeniden dinlendi. Kısa süreli bir dinleyişti.
iki yüz elli.
Ancak sonuç alınamayınca yine kaldığı yerden devam etti.
Buradan pompalı alabilir miyiz? Alabiliriz.
Bir yandan enkaz kaldırılıyor. Dikkatli bir şekilde ve büyük güçlü bombalar, halojen bombalar çalışıyor.
Ve benim pompalım. Biz kazandık. Yes.
Enkazı aydınlatıyor. Arama kurtarma ekipleri ellerinde kovalarla elden ele odaklandığı noktalardan aldıkları, çıkardıkları enkaz parçalarını, molozları hemen aşağı atıyorlar.
Prom. Paramız var. Yani yukarı çıkamıyor muyuz?
İşte tüm bu çaba acaba üç yaşındaki Elif'in ardından bir mucize daha yaşanır mı?
Bak bende bu pompalı var, çok iyi olur.
İşte bu yüzden canla başla aralıksız devam ediyor arama kurtarma çalışmaları. Bir yandan tabii soruşturmalar devam ediyor.
Vaa!
Diğer yandan da yardımlar söz konusu. Dün akşam Murat Kurum, Çevre ve Şehircilik Bakanı buradaydı. Evleri
O taramalı silah. Taramalı silah.
Yakınları, arkadaşları gibi. Ailesi burada
Ulan sniper. Ha? Lan göbeğimden vurdu, ben çıkıyorum. Böyle bir şey yok arkadaşlar.
Ben sana biraz
Ben geldim tam göbeğimden vurdu.
sen de ee, biraz da su çek.
Oğlum. Adamda sniper var. Bak bu adam sniper var. İyi.
Kaldır elini yüzünden kaldır. Bak elini yüzüne vurma diyorum sana.
Adamı öldürdü, silahını aldı. Ne? <gasps> Nereden öldürdü adam? Abi adam oradan sniper'la vurdu. Şerefsiz. Bunu almayacağım. Güzel bir taramalı silah var. A K. Sanki bunu boyamıştım ben. Ah, boyamış. Benim boyalı yok mu? Bak sen öleceksin. <gasps> Kim vurdu? Sen kime vuruyorsun?
İşte marketlerin, mağazaların önleri işte koruma başlandı.
Bak buraya gelecek.
Bir tedirginlik var. Herkesin Trump'ın yapacağı bu hamleye dair bir beklentisi olduğunu da söyleyebiliriz. Ee, ama ben Biden'ın seçimi, yani yemin edecek olan kişiyi soracak olursanız ben Biden olacağım. Biden. Çok ciddi anlamda e, yani korku bırakacak düzeyde Amerika'nın yeni e, dünya düzenini kurgulayacak e, e, başlangıcı için e, ciddi manada e, süreci bir evreye getireceğini düşünüyorum önümüzdeki günlerde, önümüzdeki belki birkaç ayda.
Kaç kaç kaç. Nasılız? Nasılız arkadaşlar? İyi miyiz? Ağım nedir oğlum? Arkadaşlar ağım ne demek olduğunu biliyorsanız.
E, ama Şubat ayında biliyorsunuz e, yemin ediliyor ve Şubat ayında ben Biden'ın e, yemin edeceğini düşünüyorum. Bizim burada bence e,
Adam ölmüyor.
özellikle dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Devlet olarak diyelim eğer Trump e, zaferini ilan ederse devlet yetkilileri
Hadi öl öl. Kan antik. Ben kazandım. Wow.
vurgulayarak sakat bir şeyin içine girmemeliyiz.
Nasıl açıyorsun?
on bir kişi vurmuşum başta.
Benim sayemde kazandık. Yes. Kalbimi yavaşlatırım o.
Niye mi başlar bunlar?
Ben yaptım. Öldü. Ya ben buradan çıkmak istiyorum.
Al çıktım.
<gasps> Ne yaptım? Nasıl siz oğlum? Ne yaptınız siz? En kötü adamlarla bulaştık. Ben bir dahakine bu takımlara geçeceğim. Ayrıca ben çok güzel oynuyorum ama. Sen kim kardeşimi öldüremezsin. Abi sen kimin kardeşini öldürüyorsun?
Sen de kırmızı.
Kazandık.
Hadi şimdi kırmızı takımdan ol.
İşte budur Mustafa. İşte bu arkadaşlar. İlk yeni silah alacağım. Sniper alacağım. A W P. A W P'miz var arkadaşlar. A W P.
Ama hani kırmızı takımdan olacaktın?
Tek vurdum. Gördün mü? Tek. Tek yedi. Adam şaşırdı. Ya, ne oluyor? Aldı abi. Elinde sniper'la öldürdü. Gittik ya bro. Ben çıkıyorum. Bu video bu kadar. Bay bay.